Küçük ama çok güzel değil mi?
Evet.
Harika bir uç. Tam kolyelik. Güzel kolye olur bunlar. Oy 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 oy. Ne güzel şeysin sen öyle ya. Evet arkadaşlar. Güneş doğmadan taşlarımızı bulmaya başladık. Gördüğünüz gibi burada yamaçta taş. Buraya muhtemelen suyu sularla ya da damarı var burada. Şimdi sürüklenmiş olabilir. Evet, sizin gözünüzün önünde kristali alıyorum. Kırık ama güzel bir taş. Tabi bu şekilde de oluşmuş olabilir. Onu yıkayınca anlayacağız arkadaşlar. Bazen uç kısımları oluşmamış olabiliyor. Onu yıkayınca anlayacağız. Aramaya devam. Bir kristal de burada var arkadaşlar. Maalesef ucu pek düzgün değil. Yukarılardan bir yerlerden sürüklenip gelmiş.
Bak damar burada.
Evet arkadaşlar.
Hı. Hı.
Taşlar yukarıya doğru serpişmiş.
Evet, evet. Zaten onu da gör.
Damar muhtemelen buralarda bir yerde. Şu şekilde.
Gel, gel İsa abi gel.
Bir tane de burada var arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Görüyorsunuz. Harika bir şey. Çok güzel bir kristal.
Gel.
Evet. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Oo, çok güzelmiş ha Ulaş.
Evet.
Ulaş bu harikamış ha. Bunun damarını bulsak çok güzel olacak ha. Oo.
Harbiden.
Oo. Oy bak bak taş çok güzel ha. Rengi harika. Vallahi tam şarap topazı. Tam bir şarap topazı ha. Harika bir şey. Hayırlı olsun abicim bu. Evet. Muhtemelen damar patlamış. Tamam. Kristaller buralara, buralara böyle yayılmış. Arkadaşlar şurada kayanın üzerinde de çok güzel kristaller var.
Gördüğünüz gibi kristale bak ya. <laughs> Çok güzel de.
Çok iyi ya, değil mi abi?
Alacaksın mı böyle?
Onu kıracağım ben abi.
Nasıl taşıyacağız bunu böyle ya?
Kıracağım abi.
Evet. Arkadaşlar, taşlar dağılmış etrafa.
Burada var bir iki parça.
Anam, anam, anam. Ne bu? Elmas mı ne bu? Ha? Hii. Abo ne biçim şey böyle bu? Vallahi ne biçim şey böyle bu? Allah Allah.
Nasıl kiminse o görüyor. Bak ben oradan geçtim değil mi?
Taşa bak ya, elmas gibi ya. Vallahi var ya, ben bunu böyle cam gibi bir şey, şey ne onlardan hani ayna gibi bir şey gördüm ya.
He, orada da var.
Bir tane de şurada var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hoppa, taşlar güzel burada ya.
Taşlar çok güzel ama
Harbiden.
damarını nasıl bulacağız? Hı? Of of of. Aa, her taraf kristal. Ama
Değil mi ya?
bu damar buralarda bir yerden patlamış ya. Maalesef damar dağılmış.
Ablalan abi yan yerde yavrum.
Baksana İsa.
Arkadaşlar şu kristalin büyüklüğüne bakın.
Şemsiye mantarı mı?
Mantar da var.
Abi mantara sonra geleceğiz.
Bu bizim topladığımız mantardan değil mi?
Değil.
Değil mi?
Değil, ondan değil.
Onun gibi.
Değil. Benzer olabilir ama değil yani. Harika bir şey ya. Taşlar yüzeyde. Ama nasıl bir şey, inşallah güzel bir şeydir. Hadi bakalım.
Al bakalım abi, çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef bir kristal. Maalesef bir kristal arkadaşlar.
Atıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Burada ee, şu şekilde şöyle hemen göstereyim size. Bir yılan kabuğunu çıkarmış. Gördüğünüz gibi buraya doğru girmiş. Muhtemelen yuvası burada. Çok güzel bir kılıf. Yani arkadaşlar bakın. Baş kısmı şöyle çıkarıyorum sizlere. Arkadaşlar burası da baş kısmı. Gördüğünüz gibi yılanlar biliyorsunuz zaman zaman derisini değiştiriyorlar. Derisini değiştirmiş burada, çok güzel. Bu şekilde hiç bozulmadan duruyor arkadaşlar. İşte doğanın diğer güzel tarafı da bunlar arkadaşlar.
Sizce Selçuklular bizden ne isteyecek? Onları bizden daha iyi tanıyorsunuz. Hassasiyetlerini bilirsiniz.
Yalnız nasıl kılıç salladıklarını bilirim. Ancak onlarla hiç aynı masaya oturmadım. Ama asıl önemlisi bizim onlardan ne isteyeceğimiz.
İmparatorun istediklerini biliyorsunuz. Liparit Ani'ye gelene kadar Diyojen elinde
Bir cammış arkadaşlar. Başka. Başka da başka. Neredesin? Güzel taşlar. Nerede? Başka yok arkadaşlar.
Bu çok güzelmiş ya. Kalsın burada, sevelim bunu ya.
Hı, sen ya işte sen.
Büyüsün de.
Hii, anam.
Anam anam.
Anam. Anam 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 anam.
Anam anam anam.
Neymiş böyle o?
Efsane.
Efsane. Boynuna takacaksın gezeceksin bunu.
Vallahi.
Ulaş. Allah'ım yarabbim. Ah, ah. Ah senin damarın nerede be güzelim be. Senin arkadaşların nerede be güzelim be. Senin arkadaşların.
Ver taşımı diyor yenge.
Allah'ım Allah'ım. Taşlara bak ya. Harikalar ya. Arkadaşlar. Şurada şöyle yamaçta bir taş var. Şimdi bunu alıyoruz.
Almayalım, bu burada kalsın ya.
<laughs> Amanın Allah'ım, bu nedir? Bu nedir Allah'ım?
Harika, içi dışı harika.
Ya Rabbim bu nedir? Bu nereden gelmiş buraya?
Nereden gelmiş?
Nereden gelmiş buraya bu?
Ay, çok güzel ya.
Yok ya.
Ay.
Bu kadın bu işi biliyor ya.
Allah ya.
Biz boşa geziyoruz. Biz gidelim arabaya abi.
Biz boşa... Sen sen kendin buraya dolaştın biz, biz arabaya gidiyoruz.
İyi tamam.
Tamam mı? Biz dolaştın arabaya gidiyoruz.
Ay.
Sen buralarda ara tara. Bulutlan yeren çomak. Çomakla işaret bırak.
Ay çok güzel ya. Mükemmel.
Vallahi Ulaş bak şu sırtlı bak.
Nereden gelir oraya? O oraya.
Sizce Selçuklular bizden ne isteyecek? Onlar bizden daha iyi tanıyorsunuz. Hassasiyetlerini bilirsiniz.
Yalnız nasıl kılıç salladıklarını bilirim. Ancak onlarla hiç aynı masaya oturmadım. Ama asıl önemlisi bizim onlardan ne isteyeceğimiz.
İmparatorun istediklerini biliyorsunuz. Liparit Ani'ye gelene kadar Diyojen elinde
Evet. Çıkaralım bakalım. Arkadaş.
Bence güzel.
Küçük bir tepecikmiş.
Küçücük bir taşmış ama gayet güzel. Hı. Al.